Sahip olunması, bütün bunları şu anda e, komisyonlar bakanlığın içerisinde kurduk. Komisyonlarımız çalışıyor. Çalışmalar nedir? Demin söylediğim gibi maliyetlerini çalışıyoruz. Kapsamlarını çalışıyoruz. Ne kadarını kapsasın çalışıyoruz. Bunlar neticelenmeden bir açıklama yapmak istemiyorum ama ben toplumda büyük bir rahatlama yapacak. E, zaten üç bin altı yüzü toplu sözleşme maddesi haline getirdik. Dolayısıyla o yükümlülük oldu bizim için zaten. Bir bağış falan olmaktan çıktı. Bunları çözeceğiz.
Sayın
Sayın Bakanım, bir de toplu sözleşmede e, çok yüksek bir zam alındı. İş Genel Başkanı'nın şeyinde, önderliğinde. E, sizin de bakanlığınızın pozitif enerjisiyle beraber. E, Türkiye Taş Demir Kurumu'nda norm kartları açığı var. Artık biz emeklilerle beraber belki giderecek ama bu norm kartlarının e, dengelenmesi sağlanabilecek mi? Uzun zamandır da devam eden bir sorun bu ve çözülemeyen bir sorun.
Evet.
Bu konuda sizler neler söylüyorsunuz?
İnşallah çözülecek. Ben e, Sayın Bakanımızla bunu biraz önce onu söylemiştim. Bunu e, görüştüm. Sayın Bakanımız da olumlu cevap verdi. E, bunları çözeceğiz.
Bir bölüm de orada kalsın.
Evet.
Eşyalarla orada konuşalım bölümünü, olur mu?
Evet. Evet.
Sayın Bakanım, son bir sorum vardı ama.
Ha, orada.
E, iki bin on üç yılından önceki maden şehitlerinin çocukları kamuda istihdam ediliyor ancak bu yıldan sonraki maden, evet, maden şehitlerinin çocuklarının kamuda istihdamı ile ilgili yeni bir düzenleme yapılacak mı?
Evet. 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 Hı hı.
Teşekkür ederim.
Evet, onunla ilgili yeni bir düzenleme yapılması için e, biz e, sorunun farkındayız. E, o kısıtlama, yani tarihi.